Hiç, hiç beklemediğim hareketler bunlar senden. Haber vermeden adamı getiriyorsun, masama oturtuyorsun. Beni düşürdüğün hale bak.
Anne ne yazık ki sen tam beklediğim gibi davrandın. Yani beni tanımaya çalışan bir kız karşısında beni ne duruma düşürdüğünü sen farkında mısın anne?
Ne var? Kimle olduğunu görmek istedim. Ne var? Hı. Gördün işte. Bizden nasıl dünür olur, nasıl aile olur gördün. Bunu mu istiyorsun? Yani ailede kavga, dövüş hiç bitmesin mi istiyorsun? Hepiniz anlaşmış gibi yani. Sen öyle pencereden dışarıyı seyret. Ben kendi kendime konuşayım, kendi kendimi dinleyeyim.
Anne benim temelde kurduğum tek bir cümle var. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz bu. Ya nereye gider ne olur bilmiyorum. Ne diyeyim ben? Kafamda daha düşünmediğim için evliliğimi savunayım anne sana bilmiyorum. Yani ayrıca sen bu ilişkileri böyle cepheler savaşına çeviriyorsun anne.
O kız cin gözün biri, belli. 2 günde oturtur o senin nikah masasına. Ha, buraya yazıyorum. Ay yazmıyorum. O zaman ben sana hatırlatacağım lafları. Sanki keyfimden. Durduk yerde rahat battı, onun için yapıyorum. Hey yarabbim.
Anne. Bak senin gözüne nasıl görünüyorum bilmiyorum. Ama benim yularım yok.
Oğlum ben senin ne kadar sağlam karakterli olduğunu biliyorum. Sen sevmek ne demek bilmiyorsun.
Ne kadar eminsin anne?
Hiç haberimiz olmadı.
Gerek olmadı.
Nasıl yani? Biri senin kalbini kırdı, benim bilmeme gerek olmadı öyle mi?
Anne kalbimin kırıldığını söylemedim.
Ayrıldınız mı?
Konu bu değil anne. Burcu'yla da aramızda henüz biz diye bir şey yok. Olsa ben bilirim. Ayrıca sen rahat ol. İnsanın kalbini kendinden başka kimse kandıramaz.
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belin.
İzah edemedim o an. Aşkın en yakanını bildiğimi. Daha kalbinin kimin için çarptığını bilmeden yasak olanı sevdiğini görmenin acısı nasıl anlatılır ki? Aşk senden ötedir. O var diye, o mutlu olsun diye her gün içine içine akıp az az ölürken bile gözlerindeki bir tebessümle gününü aydınlatabilendir. Ve bu yüzden tektir. Öğrendim ki insan bir kişi için kendinden vazgeçebilir. Ben aşktan sıramı savdım. Ama belki bir dost, belki de yol arkadaşı. Bilmem ki yerine ne konur, nasıl konur. Devam etmenin yolunu arıyorum sadece. Dilerim Burcu bana bir yol gösterir.
Yani görüyorsun değil mi Bade bak yine bebek odasında bizimki. Yine yukarıda bizimki bak.
Süreyya abla için de aynı tehlike geçerli abi. İkisi de çok benimsediler bebeği.
Ya doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun Bade de. Bu İpek cadısının bu çocuğu kabullenmesi lazım. Bir an önce kabullenmesi lazım. Yoksa çile, yemin ediyorum çile. Vallahi ayıp ya. Bu nedir arkadaş ya? Olan bize olacak. Vallahi olan bize olacak ya.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hadi abi, gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hadi oyna oyna. Sana ettiklerim az mı gelecek?
Ettiklerim az mı gelecek?
Yandık Nazif abi, yandık. Yandırma bizi.
Yandırma bizi! Allah Allah!
Seviyoruz diye kandırma bizi.
Allah Allah!
Hadi bakalım.
Yandır Allah yandır, yandırma.
Vallahi yandı. Oo, kimler gelmiş Murat Bey, sizi de alalım, buyurun efendim, hoş geldiniz. Yüzünüzü gören cennetlik vallahi. Hadi bakalım.
Yani beyim uçurumdan düşerken tutunacak dalımız olsanız ölmekten değil sizi kırmaktan korkarız. Allah! Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Yandırma bizi.
Beyim bizde film koptu. Bizde devreler yandı, Allah ne verdiyse. Yandır Allah yandır, yandırma
Derin uykulardan kandırma beni.
Belli belli.
beni.
Belli.
Vallahi iyi geldi.
Ben de işte sizi rahat bırakayım diye Bade Hanım. Serserilik yapıyorum, ne yapayım? İyi de gelmiş belli. Görüşürüz, iyi eğlenceler.
Allah düğününüzü de göstersin inşallah. İnşallah.
Abi ne yapıyorsun ya? Ben sen burada gül diye 40 takla atıyorum. Yaptığın iş mi şimdi? Hakikaten aşk olsun abi ya.
Olsun Bade. Aşk olsun. Ben de aşk olsun diyorum zaten. İkinizin dedim, birinizin demedim.
Çok fenasın sen ya.
Şaka yapıyorum ya.
Abi yapma ya. Vallahi hiç komik değilsin.
Müvekkilimin son derece makul bir uzlaşma önerisi var. Eğer kabul buyurursanız şimdi sizi bununla...
Geç kalmadım ya.
Anne?
Bildiğim kadarıyla ben de yönetim kurulu üyesiyim. Habersiz bir değişiklik falan olmadı herhalde.
Biz sana sonucu söylerdik anne. Sen şimdi niye gidip sinirlerini bozuyorsun ki burada?
Daha ne kadar bozulsun? Ben siz adım atmayın demiştim.
Efendim hoş geldiniz. Çok memnun oldum sizi gördüğüme kendi adıma. Çok buyurun.
Bizim evin ederi yaklaşık olarak 35 milyon dolar. Bunun altıda biri kimin? Senin. Yani yüzdeliğe vurduğun zaman %15'lik bir paya tekabül ediyor. 15-16'lık ki bu şirket için de geçerli. Sen şimdi ne yapacaksın? Bu %15'lik payı istemeyeceksin. Onun yerine %5 isteyeceksin. Nakit olarak. Ama bunun karşılığında da dava açmayacağını söyleyeceksin.
Faruk atlarsa
<laughs> Atlayamaz. Öyle bir para yok.
kredi çeker.
Yavaş çeksin. Paşam büyümek için o kadar açıldı ki o meblağı ona verecek herhangi bir yer yok. <laughs> Ben biliyorum, sen merak etme. Muhasebeyi biliyorum. Sen iyi niyetle bu teklifi getireceksin ve biz üzülerek kaçıracağız. E'si senin bu iyi niyetin karşısında benim seni savunacak çok büyük bir argümanım olacak elimde.
Niçin?
Ne demek niçin? Abimin karşısında senin yanında durabilmem için. Annemi ve diğerlerini yanıma çekebilmem için. Tamam mı? Faruk'un tek adam iktidarlığını bitirebilmek için. Ama tabii sen öyle şeyler yaptın ki evdekilerin fikrini değiştirmek çok da kolay olmayacak biliyorsun. O yüzden ne yapacağız? Biz bu yolu yavaş yavaş yapacağız, anladın mı? Taşları tek tek dizeceğiz. İnce ince, düşüne düşüne. Ve sonunda o kadar güzel bir yol olacak ki bir sabah bir uyanacaksın. Herkes tıpış tıpış o yoldan yürüyüp senin yanına gelecek. Annem bile.
Yani bir sabah uyanacağım. Esma Sultan bana gülecek. <laughs> Ya ben bunu rüyamda görsem kargalar güler birader.
<laughs> Adem var ya, sen bizim Süreyya'nın eve geldiği ilk günü görseydin şu an olduğu yerde de kargaların gülmesi gerekiyordu ama.
Ama anneciğin Süreyya'ya hala kabul vermiş görünmüyor.
Ama baş köşede mi? Baş köşede. Hı. Anneme sorsan kapıdan giremezdi. Ne oldu? Dünya dönüyor ya Adem. Neler dönmedi ki? Şimdi sen bir toplantı iste. Tamam. Ben annemin de orada olmasını sağlayacağım. Uslu çocuk ol, olur mu? Öyle laf çakma, gıcıklık yapma. Kendini böyle gözlerine sokmaya zorlama. Hatta bence gözlerine de bakma. Ya bu arada ne olursun şu isim değiştirme, lokum dağıtma gibi numaraları da bırak. Anlaştık mı? Bu arada madem soyadın Boran, önüne de o sakladığın Fatih adını koy. Hem böyle kardeşler arası kafiyeli olur. Faruk, Fatih, Fikret.
Şimdi bakın ben daha önce de söylediğim gibi bu tabelayı sizi rencide etmek için asmadım. Ama 40 yıl boyunca insan sanki suçluymuş gibi başını önüne eğdikten sonra günü gelince başarının nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyor. Ben kendime bir söz verdim ve bu sözü tuttum. Ben bu sözü size karşı ya da dünyaya karşı falan vermedim. Kendime karşı verdim. Ama bütün bu süre boyunca sizin ne hissettiğinizi anlayamamış olabilirim. Bunun için gerçekten özür dilerim.
Ben bu ani değişimin sebebini şiddetle merak ediyorum.
Etmesen şaşardım zaten.
Yalnız ön yargılarla uzlaşma olmaz Faruk.
Önyargı tanımadığın zaman oluşan bir şeydir. Bizimkiler yargı. Yargılarımız için de haklı sebeplerimiz var.
Beşer şaşar Esma Hanım. Müvekkilim de zaten bu konuda özür diledi. Üstelik son derece yapıcı bir öneriyle geliyor. Bu süreç içerisinde kendisi de annesi de fazlasıyla yıprandılar. Miras konusunda şirketin bir zarar görmemesini istediği gibi kişilerin de bundan etkilenmesini istemiyor.
Hı. Tamam ya, anladık. Evet, Adem çok iyi niyetliymiş. Biz görmemişiz. Çok özür dileriz. Teklifi duyabilir miyiz?
Bildiğiniz gibi mahkeme kararı hissenin %15'inin alınmasını öngörüyor. Ancak müvekkilim bunun sadece %5'iyle yetiniyor. Bir de evin bulunduğu arazinin 1/6'ının bedelinin nakit olarak ödenmesini talep ediyor.
Pardon, ne evi?
Konak.
Anne istersen biz...
Bu nasıl bir evrak düzenleme Garip Bey? Sizin de önceden çok iyi bildiğiniz üzere o ev benim. Babadan kalma malım. Halim Bey, bu nasıl bir liste yapma?
Affedersiniz. Affedersiniz, kusura bakmayın ben yani bu konuyu bilmediğinizi bilmiyordum.
Neyi?
Anne ben sana anlatmaya çalışmıştım. Tekrar konuşacaktık.
Neyi dedim?
Dedemin işlerinin kötü gittiği zamanlarda babam evi dedemden şirket adına satın almış. Ve sen üzülme diye de sana söylenmemiş. Durum bu.
Hay Allah ya. Ben çok özür dilerim. Biz galiba gerçekten kaş yaparken göz çıkardık. Öyle mi? Yani ben sizin bilmediğinizi bilmiyordum Esma Hanım. Esma Hanım.
Biz daha sonra tekrar konuşalım mı şimdi isterseniz çok fazla uzatmayalım.
Tabii tabii. Biz Esma Hanım, biz kalkalım izin isteyelim sizden o zaman. Evet. Biz sizden bir sonuç bekleriz o zaman. Tamam. Peki. O zaman herkes için hayırlı olsun. Herkes için. İyi günler diliyorum. <clears throat>
Efendim müsaadenizle.
Sakladığınız başka ihanetiniz var mı?
Anne, babam sen üzülme diye yapmış.
Herkes ben üzülmeyeyim diye beni bu hallere sokuyor zaten.
Ya tüh be. Gerçekten yani adam 40 yılda bir iyi bir teklifle geldi. İyiydi ama yani. De ne bilsin tabii senin bilmediğini. Hangimiz biliyorduk ki zaten.
Engereğin iyisi olmaz. O sana sarılır, sen dost sanırsın. O seni nasıl sindireceğini hesap eder. Bunlar engerek, engerek bunlar. Siz de beni onların önünde madara ettiniz. Tebrik ederim. Babanızı aratmadınız bugün.
Toplantıyı sen mi söyledin anneme?
Ne münasebet. Ağzımı açmadım.
Hiç bana bakmayın, ben canıma susamadım lütfen.
Şans.
Tamam.
Ne o?
Osman Bey paket gelmiş Esma Hanım.
Kimden?
Burcu Selimer.
Odasında mı o?
Çıktıysa da ben görmedim.
Kızın da senin kadar yüzsüz ha? Garip efendi. Ama bu kapıdan size giriş yok. Yok.
Nihayet senden bir haber aldık Süreyya. Sana bir şey olacak, kötü bir haber alacağız diye çok korkuyordum. Bugün ilk defa teşekkür ettim akmayan nefesime. Karanlıkta bir güzellik nefesim oldu. Günlerdir bir daha nerede bulurum, nerede görürüm dediğim o gözler yanı başımda. Her gün görüp hiç bakamamaya hapsettiler beni. Bak beni kahretsin. Kıskançlık değil hissettiğim. Yani belki biraz burukluk. Yoksa onların mutluluğu benim tek tesellim. Karşılıklı olmayandır demiş yazar. Buna yaslanıp teselli olmayı nasıl isterdim? Onların kazandığı yerde ben kaybedemem ki. Hem insan hiç onu izah edemedim yani aşkın en yakınını bildiğimi. Hem insan daha kalbinde kimin için çarptığını bilmeden en uzun aşk karşılıklı olmayan, hakkı olmayana yanan, buna yaslanıp teselli olmayı yanmayı hak etmiştir belki de. Bakışlarını görür gibiyim ve o bakışlardaki hayal kırıklığı her an içime batıyor. Ben aşktan sıramı savdım. Ama belki bir dost, belki de yol arkadaşı. Bilmem ki yerine ne konur, nasıl konur. Devam etmenin yolunu arıyorum sadece. Dilerim Burcu bana bir yol gösterir.
Süreyya.